Akçaabat Horon ve Müzik Kültürünü Yaşatma Derneği, Karadeniz müziğinin unutulmaz isimlerinden Erkan Ocaklı anısına özel bir gece düzenledi. Yoğun katılımın olduğu etkinlikte, usta sanatçının eserleri hep bir ağızdan seslendirildi ve Karadeniz kültürünün önemli temsilcisi bir kez daha sevgiyle anıldı. Gecenin en duygusal anlarından biri ise, Erkan Ocaklı'nın kızı Büşra Ocaklı'nın sahneye çıkması oldu. Babasına ait sevilen bir türküyü seslendirerek büyük alkış aldı.
Ezanlar bizim için okunuyor sevgilim. Gözyaşım mezarına dökülüyor sevgilim. Ezanlar.
Benim için ağlama, bu ömrüm burada biter. Benim için ağlama, bu ömrüm burada biter.
Küçük bir büyük Konya ondan evvela sana da geleceğim Akçaabat'ın. Sana da geleceğim Akçaabat'ın.
Elleri ellere, köy elleri bellere, adımızı verdiler, okulları gazeteler. Benim de huyum böyle, hem söylerim gülerim, yeter ki siz isteyin, sabaha kadar derim.
Seni gavurun kızı ya beni ya bırak. Kemençemin üstünde var yazısı yazısı. Aynı günde okunusun da ikimizin selası. Aynı günde okunusun. Havle.
Kazanda kaynayasın, kazanda kaynayasın, kazanda kayna. Seni çok seviyorum ne hain lahanasın, kapkara lahanasın, kapkara.
Çok güzel. Eski horoncular zaten. Dernek harika. Gelişimini bekliyoruz. Destekleri de bekliyoruz.
Çok harika. İlk defa geliyorum ve çok memnunum. Her şey için gelirim. İnşallah. Her şey için çok teşekkür ediyorum. Saygılar.
Erkan Ocaklı'yı anma gecesiymiş. İlk defa geldim. Çok beğendim. Çok teşekkür ederim böyle bir organizasyon için.
Peki Erkan Ocaklı'nın anısına yapılıyor bu akşam. Nasıl bir sanatçı? Nasıl seviyor musun?
Çok beğendiğimiz bir sanatçı. Mekanı cennet olsun inşallah. Çok devamlı türküleriyle büyüdük biz. Mekanı cennet olsun. Tekrar teşekkürler.
Her akşam olmasını ister misin?
Yani tabii ki de. İste. <laughs> Olur olur. Evet, eğleniyorum.
Süper. Çok güzel. Süper.
Peki her akşam olsa gelir misin?
Gelirim. Benim işim müzik.
Mükemmel, çok güzel, her şey çok güzel.
Peki Erkan Ocaklı'nın anısına yapılıyor.
Evet.
Nasıl seviyor musunuz Erkan Ocaklı'yı?
Çok. Ya benim çocukluğuma ait. Çok hatırlamıyorum ama güzel. Şarkıları hala dinleniyor.
Vallahi bu Akçaabat için çok geç kalınmış bir olay yani. Akçaabat'ta böyle bir olayın olması çok gurur verici bir şey. Arkadaşlarımızı, dernek yöneticilerini tebrik ediyorum. Yıllarca bu Akçaabat'ta maalesef böyle bir şey olmadı ama bu Ahom Derneği gayet güzel bir şekilde iyi bir başlangıç yaptılar. Çok güzel gidiyor. Bu Akçaabat insanını böyle mutlu etmek lazım yani. Ben mutluyum şahsen.
Çok eğleniyoruz. Gerçekten Akçaabat için gerçekten güzel bir akşam. Eğlencemiz güzel gidiyor. Erkan Ocaklı'yı anmak da çok güzel. Onun anısını yaşatmak güzel.
Çok eğlendik. Çok güzel bir yer. Herkesin gelmesini isterim. Eğlencesi çok güzel. Herkes ailesiyle falan gelebilir. Çok eğlendik. Çok teşekkür ediyoruz. Yani tanımak isteyen, görmek isteyen, bu şeylere ilgisi olan herkes gelebilir buraya bence. Öğrenmek isteyenler için de gelebilirler bence. Çok beğendim. Ben teşekkür ederim.
Biz buranın zaten yöneticisiyiz. Biz elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Halka açık, pazartesi akşamları erkekleri olarak, cuma günleri akşamları da ailece halk müziği olarak devam etmeyi düşünüyoruz. Kapımız herkese açık, isteyen gelebilir. Özel bir gece tabii ki yani bugün Karadeniz'in iyi bir sanatçılarından bir tanesini rahmetle anmaya çalışıyoruz. Az sonra da kızı gelecek, katılacak, onu bekliyoruz. İnşallah daha iyilerine layık olmaya çalışacağız bu saatten sonra. Teşekkür ettim. Ben teşekkür ederim.
Bu gecelerde böyle kalmasın.
Vallahi güzel eğleniyoruz. Derneğe kuranlardan, Akçaabat'tan Allah razı olsun. Katılan sanatçı arkadaşlardan. Vallahi güzel stres atıyoruz. Zaten yayla şenlikleri de bitti artık. Buralarda stres atmaya çalışıyoruz. Horon olsun, eğlence olsun. Yani kuranlardan Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. İnşallah böyle de derneği yaşatmaya çalışacağız.
Şimdi ben derneğimi kuralı aşağı yukarı bir yıla yakın oldu. Derneğimde bazı faaliyetlerim olmak üzere ve devam ediyor. Kız ve erkek ekip çalışmalarımız var. Yarışmaya hazırladığımız ekiplerimiz var. Şimdi bu akşam ben Erkan Ocaklı Gecesi diye bir düşündüm. Yönetimden karar aldık. Erkan Ocaklı Gecesi yapalım dedik. Ama çok daha güzel oldu. Zannedersem Erkan Ocaklı öleli 17 yıl falan oldu. 17 yılda şu anda ikinci mi üçüncü mü ne Trabzon'da yapılıyor. İlk defasını Akçaabat'ta Ahom Derneği olarak yaptık. Gelen gidenden Allah razı olsun. Çok hüzünlü bir geceydi ama çok da mutlu olduk. Allah gani gani rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Dernek olarak pazartesi günü akşamları davul zurnamız var. Halka açık. Cuma günü akşamlarımızda ailece bayanlara ve erkeklere ailesi de gelip de türkü gecemiz var. Nasıl doğuda sıla gecesi var. Biz sıla gecesi koymadık da biz türkü gecesi koyduk. Bizim de türkümüz daha güzeldir. <laughs> Onun için çalışmalarımız tüm hızıyla devam ediyor ama yerim yetmiyor. Yer sıkıntım var. Şimdi bir yerde davul, bir yerde zurna, bir yerde kemence, bir yerde kaval, bir yerde saz kursu olduğu için biraz sıkıntı yaşıyoruz. Ama şükür olsun şu anda çok iyi gidiyoruz. Şimdi bütün Akçaabatlar buradan çok teşekkür ediyorum. Çok teveccüh yaptılar. Ben bir yılda hemen hemen bu kadar ilerleyeceğimi hiç düşünmedim ama gereken bir şey yaptım ben. Akçaabat'a faydalı bir şey yaptığımı düşünüyorum. Onun için bundan sonra daha güzel şeylerimiz olacak. Yani buralar yetmiyor. Şimdi salonlara taşıyacağız. İnşallah Trabzon'da, Erol Günaydın'da, inşallah Akçaabat'ta bunları yapmayı düşünüyorum. Hayırlısı Allah'tan diyorum. Başarılar diliyorum sizlere de.
Babamla ilgili planlanan, yapılan bütün anma programlarına elimden geldiğince katılmaya çalışıyorum. Bunu her zaman dile getiriyorum. Çok güzel bir şey tabii her zaman anılması. Vefatının 17. yılındayız. 17 yıldır hala da evet vefat etti ama o aslında hala kalplerde yaşıyor, gönüllerde yaşıyor. Bu çok kıymetli. Bu kadar sevilen insanlara ilham olan, değer gören birinin evladı olmak da bana gurur veriyor. Çok mutluyum. Güzeldi, otantikti. Köy havasının tadında geçti. Zaten demin başkanımız da anlattı. Daha farklı bir konsept. Çünkü geçen de düzenlenen bir anma programında da o biraz daha salon vari, biraz daha böyle batı kültürü diyelim ama burası tam köyüm. Hatta arkadaşım buralı değil. <laughs> Onu anlattım ilk girdiğimizde. Aa, çok farklı bir ortam dedi. Ben de aynısını söyledim. Dedim bu bizim aslında köyümüzün, daha yukarıların kültürü ama demin beyefendi de söyledi. Onu merkeze indirmek, aşağılara almak, insanları da bunun içine çekmek çok kıymetli. Teşekkür ederiz böyle bir kültürü yaşatmaya devam ettikleri için. Aynı şekilde babamın da anısını hala yaşatmaya devam ettikleri için herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ölümünün 17. yılında, aramızdan ayrılışının 17. yılında Erkan Ocaklı için Vefa ve Anma Geceleri düzenleniyor. Akçaabat'ta da çok güzel, çok değerli bir dernek var. Buradaki etkinliklere de katıldık. Dernek Başkanımız Muammer Seyis'e ve ekibine, yönetim kuruluna çok çok teşekkür ediyoruz. Bu ülkede yaşayan birçok insan da onun türküleriyle büyüdü. Özellikle Karadeniz kültüründe. Biz onu anılarda yaşatmaya çalışıyoruz. Yaptığımız dernek faaliyetlerinde ve çalışmalarda, bu tür gecelerde yaşatmaya çalışıyoruz. Trabzon'da da bir etkinlik düzenlendi. Sayın Mustafa Durmuş, tüm Sivil Toplum Kuruluşları Federasyonu olarak bir etkinlik düzenledik ve çok sayıda sanatçımız katıldı. O konuda bize bilgiler aktaracak. Çok teşekkür ediyorum aslında Erkan Ocaklı ailesi adına da size.
Teşekkür ederim. Aslında yapmak istediğim şu: Karadeniz Müziği'nin türkü babası Erkan Ocaklı'yı yaşatmak istiyoruz. Bunu fırsat oldukça, pandemi süreci olmadığı sürece yaptık. İki sefer İstanbul'da yaptık. Bir Bağlarbaşı, bir de Fatih'te yaptık. Erkan Ocaklı anıları. Büyükşehir Belediye Başkanımız ikisine de katıldı. Tabii bu 6. senemiz, bir de Trabzon'da yapalım dedik. Osman Turan Kongre Merkezi'nde yaptık bu sene. Trabzon Tüm Sivil Toplum Kuruluşları Federasyonu yönetimi olarak yaptık. Türkiye'de birçok sanatçımız katıldı. Çok elit oldu, çok tatlı oldu. Sağ olsun Büşra kızımız da geldi katıldı bize. Tabii bunları yapmak istiyoruz ve ömrümüz yettiği kadar Erkan Ocaklı'nın anısını yaşatmak istiyoruz. Saygılarımı sunuyorum.
Yapraklar mezarıma dökülüyor seni.